Sanatro başlıyor. İyi dinlemeler. Evet, bugün e, çok çok heyecanlıyım ve e, umarım baştan sona götürebilirim. Yekta Kopan efendim bizlerle. E, Yekta abinin bendeki hikayesi çok olmakla birlikte e, en can alıcı kısmı söyleyeyim. Sanatro ilk başladığımızda, yani üniversite e, iki gibiydi, yani iki bin on dört yılıydı. İşte mailler atıyorduk, kitap evleriyle görüşüyorduk, şu yazarınıza nasıl ulaşabiliriz vesaire vesaire gibi hepsini darlıyorduk. Sonra ben de mailler atıyordum. Tabii o heyecanla işte son kontrolleri yapmıyordum, nasıl oluyordu vesaire derken bir gün bir mail geldi Yekta abiden. Şaşırdım, hani ona da mail atmıştım ama e, döneceğini hani düşün, düşünememiştim o zaman. Fakat şöyle bir sıkıntı çıkmıştı. Ben Yekta abiye Küçük İskender diye mail atmıştım. Sonra e, Yekta abi sağ olsun e, bana öğütler vermişti. Hani şöyle yap, böyle yap diye. E, o yüzden bambaşka bir yerde benim için. Çok uzattım girişi. Abi nasılsın? Nasıl gidiyor süreç? Ee, canlı yayınlar vesaireler yoğun oluyor. Onu görüyorum. Geçen de Bartılar'ın yayınına böyle bir göz kırpmıştım.
Her şeyden önce herkese merhaba. Ee, bütün Sanatro dinleyicilerine merhaba. Ee, bir de bu merhabayı söylediğimiz günün de e, anlam ve önemiyle bir selam göndermekte fayda var. Bugün biz bu e, söyleşi kaydını on dokuz Mayıs'ta yapıyoruz. on dokuz Mayıs gününde yapıyoruz. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda yüz birinci yılında yapıyoruz ve yüz birinci yılı e, tuhaf bir şekilde geldi. Bütün o geleceğe dair coşkuyu birlikte kutlayamadığımız ama bir şekilde de daha yoğun olarak birlikte kutladığımız bir zamana denk geldi. Evet, sokaklarda, meydanlarda değiliz ama e, bu bağlantılarla, bu dijital dünyanın bizi birleştirme yeteneğiyle e, çok coşkulu bir şekilde kutladığımıza inanıyorum. E, ben de bir kez daha herkesin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Sonra da nasıl gidiyor süreç e, dediğin için o süreç vurgusundan yola çıkıyorum. Çünkü bir sürecin içinden geçiyoruz. Doğru, çok haklısın. Tuhaf zamanlardan geçiyor dünya. Ben de yaklaşık artık iki ayı geçmiş bir süredir evdeyim. İşte evde bir şekilde çalışıyorum, üretmeye de çalışıyorum. Aynı zamanda bu sürecin dinamikleri içinde de e, yapmam gerekenleri yapıyorum. Az önce senin de söylediğin gibi canlı bağlantılar, online dersler, atölye çalışmaları, toplantılar, her neyse aslında birçok insan belki aynı şeyleri yapıyor.
İstediğim kadar verimli mi? Değil, çünkü konsantrasyonu zor bir süreç. Ee, insan her ne kadar böyle bunu bahşedilmiş bir zaman, e, hayattan çalınmış bir zaman olarak görse de e, pratikte öyle değil. E, pratikte o kadar da rahat değilsiniz. İşte ev işleri var, zihninizi toparlayamadığınız anlar var, kapatılmış duygusunu, kapatılmışlık duygusunun getirdiği tedirginlikler var. Bütün o tedirginlikler, kaygılar, korkularla yüzleşerek ve onları yüzleşip arkada bırakarak bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Kolay değil. Ben buradan da umutluyumdur. İyi bir şey çıkacağını düşünüyorum. Onu da bize zaman gösterecek. Aslında zamanın içindeyken değerlendirme yapmak kolay değil. Yani andayken değerlendirme yapmak kolay değil. Biraz dışına çıkarak baktığımızda ne olduğunu anlayacağız. Ama e, fena gitmiyor. Herkesin nasılsa e, benim de o kadar gidiyor. Bir yandan da şu şımarıklık olur. E, çok daha zor durumda olanlar var bu süreçte. Gerçekten işte sağlık emekçilerinin yaşadıkları, onların hastalığa yakalanma riskiyle nasıl baş başa kaldıkları ortada. Çalışmak zorunda olanların, sokakta olmak zorunda olanların, ekonomisini sürdürmek zorunda olanların, bunun için yani sokağa çıkmak zorunda olanların neler çektiği ortada. Böyleyken evde kalabilmek şansına sahip olan birinin mırıldanması, mızıldanması çok da hakkaniyetli olmaz. O yüzden iyi gidiyor diyebilirim.
Aslında o kadar iyi bir yere temas ettin ki abi. Yani bence bu süreç, bu durum, bu yaşananlar belli bir kesimi de aa bak böyle şeyler oluyormuş. Aslında hani günlük hayatta o rutine kapılıp hiçbirimizin önemsemediği konuların ya bu adamlar bu emeği harcıyormuş, bu adamlar şunu yapıyormuş şa, e, getirdi ve e, belli de olsa bence bir farkındalık e, ortaya çıktı. Yani atıyorum bir kargo görevlisinin aslında ne kadar e, yüce bir noktada, yüce bir iş yaptığını e, göstermiş oluyor. Çalışmak zorunda olanların e, aslında nasıl bir büyük fedakarlık içinde olduklarını e, göstermiş oldu. Biraz e, çağın getirdikleri belki de e, bu süreçleri biraz daha farklı e, durumlara sürüklüyor. Yani bundan elli yıl önce e, salgında acaba insanlar nasıl e, yapıyormuş diye de insan düşünmeden edemiyor. Biraz çağı da konuşalım istiyorum aslında abi. Çünkü senin e, bir alıntıda, yani şöyle söyleyeyim abi. Biri otursun karşıma, izah beklemeden bütün hayatımı dinlesin istedim. Şimdi bu aslında hız, bu çağın hızının getirdiği e, bir serzeniş olarak da yorumlanabilir. E, çünkü Birbirimizi dinlemiyoruz. Aslında bu süreçte birbirimizi dinleme, birbirimizi anlama fırsatı da sunduk gibi geliyor bana. Sen bu konuda neler
Bugünlerde e, sıklıkla içe dönmek, kendini dinlemek tanımları kullanılıyor. Yani işte bu sürecin hepimizin içe dönmesini sağlayacağı, kendimizi daha çok dinleyeceğimiz e, gibi tanımlamalar çok çok konuşuluyor. Açıkçası buna biraz da romantik anlamlar yükleniyor. Böyle romantik bir noktadan bakıyor insanlar bunları söylerken. Ben genel olarak romantik bir noktadan değil, gerçekçi bir yerden bakmayı severim dünyaya. O gerçekçi yerden baktığımda sonuçta konuşmalarımda ya da yazdıklarımda romantik bir takım veriler, iz düşümler olabilir ama bakış noktam, kişisel olarak çıktığım yer gerçekçi bir noktadır. O gerçekçi noktadan baktığımda da içe dönme, kendini dinlemeden çok yüzleşme e, kelimesini kullanmayı ve tanımlamasını da kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Bu dönemin e, özellikle yüzleşen ve yüzleştiğiyle de hesaplaşan insanlarda e, bir takım kalıcı ve katkı sağlayıcı sonuçlar bırakacağını düşünüyorum. Bu süreci dünyanın haliyle, insanlığın haliyle, insanlığın uğraştığı, savaştığı, didindiği ya da şu anda içine düştüğü virüslerle yüzleşebilen ve bu yüzleştiği şeylerle de hesaplaşabilen insanlarda katkı sağlayacağını düşünüyorum. O virüsler neler? Tabii virüs deyince aklımıza hemen kovid on dokuz geliyor ama kovid on dokuzdan daha e, belki muğlak e, tanımlamalara sıkıştırabileceğimiz bazı virüsler var. Çağın virüsleri var. Bunlar hız, büyüklük, başarı. E, hepimiz başarılı olmak zorundayız ama bu başarının kıstası kime, neye, nasıl, e, kime göre belirleniyor, nasıl belirleniyor, onlar muğlak. Hepimiz hızlı olmak zorundayız ama neye göre hızlı olmak zorundayız? Herhangi bir sosyal medya paylaşımına ilk e, like e, tuşuna basan mı olmak hızlı olmak ya da herhangi bir toplumsal olay olduğunda bunu sosyal medyada ilk paylaşabilen olmak mı? İçeriğin doğruluğuna, yanlışlığına bakmadan ilk paylaşabilen olmak mı ya da büyüklük mü? İşte en çok takipçisi olan, en çok e, ne denir izleyicisi olan, en çok dinlenen, en çok izlenen, en çok beğeni alan e, büyüklük rakamlarına ulaşmak mı? Yani bu çağın virüsleri tabii ki bizim birbirimizi dinlememizi, anlamamızı da e, imkansız kılıyor bir yerden sonra. Çünkü siz e, her bir diğer bireyi e, dinleyip beslenebileceğiniz bir kişi değil, bu virüsleri e, vücuduna zerk etmiş bir rakip olarak görüyorsunuz. O benden hızlı mı? O benden büyük mü? Onun benden çok takipçisi mi var? O benden başarılı mı? O daha mı makbul biri? O daha mı çok kabul gördü? Daha mı hızlı davranıyor? İşte bu tip sorularla zihninizi kurcalarken o dediğiniz diğer kişiyi dinleyemediğiniz gibi onunla aranızdaki mesafeyi de giderek büyütüyorsunuz.
Ee, belki bazı insanlar için, bütün insanlık için değil ama bu süreç e, birazcık bu çağın virüsleriyle de yüzleşmek ve bu yüzleşmenin sonucunda bir hesaplaşmaya gitmek konusunda faydalı olmuştur diye umutkar bir e, cümle kurayım. Ama e, kişisel olarak benim zaten çok uzun zamandır e, yüzleşmeye çalıştığım, bu ayrıca da yüzleşmede başarı diye bir şey yok. Yüzleşmeye çalışırsınız, tökezlersiniz, düşersiniz, hata yaparsınız. İnsansınız çünkü. Ama benim kişisel olarak yüzleşmeye çalıştığım meseleler zaten bunlar.
Aslında herkes kendi içsel problemiyle ilgili bir yola, bir yüzleşmeye, bir aynaya bakıp kendisiyle konuşmaya başlıyor. Yani uzun zamandır yapmak istediği bir işi belki de neden yapamadığını oturup bununla yüzleşiyor. Yani en basit konudan en zor konuya kadar. Bu nasıl söyleyeyim, içteki olaylar aslında e, değindiğin noktada abi, yani X kişisi, Y kişisi, Z kişisi, bunları bunlardan beslenmek gibi. Yani şöyle söyleyeyim, e, Tolstoy okuyorum, adam ne kadar güzel yazmış. Şu beğendiğimden değil de kıskandığımdan, o niye öyle değil, ben niye öyleyim e, gibisinden yorumladığımda o almak istediğim dünya görüşünü, belki de almak istediğim e, nasihati alamıyorum. Yani senin yine bir röportajında vardı. Hani sabredeceksiniz ve çalışacaksınız. Işığınızın sızacağı çatlağı mutlaka bulursunuz. Hani bu duvarı yıkmakta, bu çatlağı bulmakta aslında bu verilerden, bu kişilerden, bu insanlardan yararlanmak e, gerekiyor. Onların deneyimlerinden ve bilgilerinden yararlanmak gerekiyorken biz çoğunlukla işin sayısal kısmına, yani şu kadar beğenisi var, şu kadar takipçisi var, şu kadar şey var deyip olumsuz eleştiri noktasında ilerliyoruz. Senin uzun süredir yüzleşmenle ilgili de abi aslında yazarlık kısmıyla ilgili de çok farklı bir süreç. Yani çoğunlukla genellikle yazarlar kendi içine kapanır, işte bilgisayarını açar, notlarını almıştır, süreci, yani durumu ya da neyi anlatmak istiyorsa onu yazar. Ve bu bir anda çok istenilen bir durumdur yazarlar için. Kendimi dış dünyadan soyutlayabileyim. Fakat orada da şöyle bir eksiklik hissediliyor mu abi? Yani Bir aynayı yol boyunca gezdirme eksikliği, yani gözlem ve e, gerçekçilik e, eksikliği hissediliyor mu? Yani şu an bir ürün çıkartıyor musun mesela abi ve bu ürünü çıkartırken nasıl bir yol?
Şimdi iç içe birkaç soru olmuş. En son noktadan başlayayım. Ee, ürün e, var mı? Yani sürekli bir çalışma vardır ama ben e, çalışma belli bir aşamaya geldiğinde o aşama e, her yazarın algısına göre değişir. Benim de hatta her yazarın her kitabında ya da her öyküsünde, her romanında, her şiirinde yaptığı şeye göre değişir. Yaptığı sürece, çalıştığı sürece göre değişir. Benim de kendimce süreçlerim var. Belli bir noktaya geldiğinde artık onun bir esere dönüşeceğine, daha doğrusu insanlarla paylaşılabilecek, dünyayla paylaşılabilecek bir esere dönüşeceğine belli bir noktaya gelince karar veriyorum. O noktaya doğru da her zaman çalışıyorum. O yüzden benim için hani şu anda çalışıyor musun, çalışmıyor musun, masanın üstünde bir şey var mı sorusu her zaman aynı cevapla karşılanacak bir şey. Benim her zaman şu anda da önümde defterler, dosyalar, farklı farklı dosyalar, farklı farklı çalışmalar var. O sorunun son kısmı. Ee, sorunun ondan önceki kısmı Ee, sanırım şeyi biraz kastettin. İşte bugün hatta doğrudan onu sordum. Bir e, bir gerçeklik, bir e, gözlem e, var mı bugün eserlerde? Şimdi bu, bu çok büyük bir cümle. Yani benim bugünün bütün eserlerini bilmem, bugünün bütün eserlerinden yola çıkarak da e, bir değerlendirme yapmam anlamına geliyor. E, şuna inanırım, e, bir edebiyatın yaşadığı zamanda değil, o yaşadığı zamanın üstünden e, bir vakit geçtikten sonra demlendiğinde değerlendirilmesi gerektiğine inanırım. E, Edebiyatın ya da bir eserin e, değerlendirilmesi e, okurun algısıyla ve zamanla e, mürekkeptir. Yani bu ikisini e, yaşamadan e, bugün de insanlar şöyle yazıyor ya da bugün de böyle yazıyor demek bir kere her şeyden önce bir genelleme olur. E, biz e, sanattan bahsediyoruz, farklı farklı parmak izlerinden bahsediyoruz. Yani genel e, bir yazarlar e, öznesi yok benim kafamda hiçbir zaman. E, iki bin yirmi yılının yazarları şöyle davranmaktadır e, gibi bir genelleme hiçbir zaman yapamam. Sadece bu yıl için değil, genel olarak benim sanatla ilişkim böyle. Dolayısıyla yani bugün işte yazarlar kendilerini dış dünyadan soyutluyorlar mı, soyutlamıyorlar mı, dış dünyayla ilişki içindeler mi, değiller mi e, diye bir değerlendirme yapmak hem haddime değil hem de dediğim gibi böyle bir bakış açısı içinde değilim. E, Ben iki bin yirmi yılına da baktığımda okuyabildiğim e, eserlerin içinde, dediğim gibi bütün eserlere vakıf olmam mümkün değil. Okuyabildiğim eserlerin içinde çok iyiler de var. Çok beni içine almayanlar da var ama bu <laughs> zaten böyle bir şeydir. Yani okurluk da böyle bir şeydir. Benim okuyup da aa şu çok iyi dediğime belki de bir başkası hayır o kadar iyi değil diyecek ve oturup konuşmaya başlayacağız. E, Oturup o konuşmanın oluşmasıdır zaten benim için değerli olan. Beraberce konuşmak, beraberce çoğalmak odur değerli olan. E, Ama ben bugünün edebiyatını özellikle bizim coğrafyamızda değerlendirdiğimde e, çok nitelikli, beni çok heyecanlandıran birçok eser de görüyorum.
Doğru bakış açılarıyla baktığımızda e, birçok şey kafamızda oturuyor. Yani şu an ben kendim için öyle söyleyebilirim. Yani diğer taraftan bakmak ve hani biraz daha doğru olan kısma yönelmek, kolaya kaçmamak anlamında söylüyorum bunu. İşin ticari boyutuna e, değinmek gerekirse şuraya bağlamak istiyorum ben bunu. Peki abi, hani yazarlık bir meslek mi? Hani bir meslek olarak görüyorsan ya da herkesin yine bu konuda çok farklı bakış açıları var. Yani işte ben kendimi yazar olarak nitelendirmiyorum diyeni de var. Birçok bakış açısı var. Sen de bunu e, biliyorsun. İnsanların bu alana e, yönelememesinin çeşitli e, sebepleri var tabii. İşte o ticari sebepleri, belki e, üretim noktasındaki sıkıntılar ya da mesleğin getirdiği zorluklar. Sana böyle e, gelen gençler oluyor mu? Yani ya Yekta abi ben bir şeyler bir şeyler yazıyorum. E, bunlara işte sana zahmet bir bakabilir misin ya da ne yapmalıyım diye öğüt almaya gelen ya da sen, sen gençlere e, bu noktada bu işi yapmak isteyenlere nasıl tavsiyelerde bulunuyorsun abi? Şuraya da bir antiparantez açayım. Seslendirme ile ilgili hiçbir şey sormuyorum. Bunun sebebi e, seslendirme apayrı bir e, söyleşi konusu olacağı için. Yani buraya birkaç soruyla e, sıkıştırmayı doğru bulmadım ben açıkçası.
E, doğru, yani aslında hani bir meslek olarak değerlendirecek olduktan sonra seslendirmeyle de ilgili sorulabilir, yazarlıkla da ilgili sorulabilir.
O parantezi.
Her iki alanda da bana çokça e, akıl danışan oluyor ya da kendisinin üretimlerini paylaşarak fikir almak isteyen oluyor. Bunlar çok e, anlaşılır şeyler. E, elbette ki bir meslektir e, sonuçta yazarlık ama meslek dediğimizde onu böyle bir ticari gömlek giydirip de e, onun e, yaratıcı yönlerini törpülediğimizi filan e, düşünmeyelim. E, sonuçta ortaya çıkan ürün e, arkasında e, bir kitapsa ve arkasında da bu kitabın bir e, etiket varsa e, bir kere e, zaten ticari çevrimin içindedir o. E, onunla yüzleşmek lazım. Bu o yazarın üretimini e, eğer yönlendiren bir şeyse, yazar buradan yola çıkarak işte daha çok satacak, daha çok ilgi görecek e, şeylere e, aslında çok da inanmadan, bunlarla hesaplaşmadan bir üretim içine giriyor ve e, doğrudan amacı ticari murad elde etmekse bu yazarın kendisiyle ilgili bir şeydir ve onun okuruyla ilgili bir şeydir. Onun okuruyla o yazarın arasındaki bir ilişkidir.
Ama e, kim yazarlar da başka bir yerden bakarlar. Zaten tekrar ediyorum, galiba biraz önce söylediğim şeyin tekrarı olacak ama bu genellemeleri anlamam mümkün değil. Yani bu genellemeler e, insanların hemen bir şeyleri çekmecelere koyup kolayca e, servis edebilmek amacıyla yarattığı şeyler sanırım. Yani yazarlar şöyledir, ticari yazarlar böyledir, e, romantik yazarlar böyledir, yazarlığa e, bir e, kutsiyet atfedenler böyledir çekmecelerinden birine bir yazarı koyalım. Ondan sonra da onunla e, işimiz böylece bitmiş olsun. Bakış açısı bana her zaman tuhaf gelmiştir zaten. E, sadece yazarlık için değil, bütün meslekler ve bütün e, konular için. Yani bütün doktorların aynı olduğunu düşünebilir misiniz? İşte özel hastanede çalışanı var, sınır tanımayan doktorlar var, doğuda hizmet yapan var, batıda kalan var, kendi muayenehanesini açan var. Biz bütün doktorlara aynı diyemeyiz yani. Gibi. Neyse, diğer kısma gelince, dur, ikinci kısım neydi? Evet, ikinci kısım da şu. E, tabii ki böyle e, şeyler olan e, var, yani işte ilgilenir misin diyenler falan ama e, şunu e, eskiden dergi yaparken dergi zamanında gelen yazılar üstünden bu değerlendirmeleri yapabiliyordum ama şimdi hani dergi yapmazken bana böyle talepler çokça geliyor. Günde, yani günde diyebileceğim kadar sık bir aralıkta öykülerini yollayanlar, roman dosyasını yollayanlar, bir bakar mısın diyenler. Ya her şeyden önce şöyle bir şey var, yani e, bir insanı tanımadan ben o insanın bütün okuma yolculuğunu, yazma yolculuğunu, edebiyatla ilgisini, ilişkisini, dünya algısını, hayat bilgisini bilmeden gönderdiği işte beş sayfadan ya da gönderdiği elli sayfadan yola çıkarak bir değerlendirme yapamam. Bir, ikincisi de yapmam zaten. Çünkü sonuçta bu da profesyonel bir iştir, bir çalışma gerektirir, mesai gerektirir, zihinsel bir çalışma gerektirir. Editörlük müessesesi diye bir müessese var. Yani şu bana çok iyi gelmiyor. Gönderdi biri bana metnini, okudum. E, fena da değil ve sonra mailde yaklaşık üç satırlık, dört satırlık bir şey yazdım. Yani iyi, şurası da güzel ve işte böyle devam etmenizi tavsiye ederim. Ya bu bana yani o eserin yazılmasının e, sürecine e, haksızlık olarak geliyor. Yani düşünsene, aylarca çalışmış, bir öykü yazmış falan filan. Ben de dört satırlık bir cevap yazıyorum ve bu cevap o eserin önünü açacak. Yani bu cevap sayesinde işte Yekta abi bana bunu dedi, demek ki ben iyi yazıyorum diye mi düşünecek bir insan? Bu bana çok şey geliyor, az geliyor bir kere, yani haksızlık geliyor. O yüzden de ben mümkün olduğunca anlıyorlardır diye düşünerek mümkün olduğunca kibar bir dilde öyle bir değerlendirme yapamayacağımı söylüyorum. Yani hangi konuda başvuru olursa olsun. Eğer benim atölyelerimdeki öğrencilerden biri ise, bir öğrencimle ilişki içindeysem eseri üstünden, zaten orada onun üstüne çokça çalışıyoruz. Yani o çalışmayı yapıyoruz, o hakkını vermektir. O apayrı bir şey. Ama yani öyle mail atarak Şunu okur musun abi diyerek filan. O iş hatta artık mail bile değil. Bazen Instagram direkt mesajından öyküsünü yollayan oluyor. Yani galiba o konularda ben birazcık şey susmayı tercih ediyorum. Sonuçta bu yazarlık yolculuğuna çıkmış kişinin kendi kendine de vereceği kararlardır. Yani ona bir şey diyemiyorum. Onlar kendi kararları.
Bence yine bugün çağ çok konuştuk ama çağla ilgili önemli noktalardan biri size ya da örnek aldığı kitlelere, yazarlara ulaşabiliyor olmaları da onlar için çok çok büyük adımlar. Yani tabii eskiden de bu böyleydi. Ama haberdar olma noktasında belki daha küçük bir kitle birbirinden haberdardır. Yani Attila İlhan'la Güneş Pastanesi'nde rast gelmekle şu anki durum aynı değil tabii ki. Bununla ilgili atölyeler dedin abi. O projeler nasıl gidiyor? Yani şu an online olarak böyle bir şey yapıyor musunuz? Ya da neler olacak? Her şey düzeldiğinde, çünkü askıya alınan projeler, planlar mutlaka vardır.
Ben uzun zamandır atölye çalışması e, pek fazla yapmıyordum.
Onlardan da biraz bahsedelim.
Bir tek yazları Gümüşlük'te, Gümüşlük Akademisi'nde e, Latife Tekin'le beraber e, orada bir şeyler yapıyordum. Bir de yurt dışında bazı atölye çalışmaları yapıyordum. Onun haricinde e, Bilgi Üniversitesi Pazarlama Yüksekokulu'nda bir e, storytelling e, dersi veriyorum. Ama onun haricinde bir atölye çalışması yapmıyordum. Bu süreçte e, online atölyeler yapmaya başladım. E, yaklaşık iki aydır e, düzenli olarak online atölyeler yapıyorum. Benim için de hem e, bir yenilik oldu. Yeniden ders çalışmam gerekti. Çünkü onun içeriğini de daha farklı hazırlamak e, gerekiyor. Ders sırasında da e, çok başka bir ilişki kuruyorsunuz. Online e, hikaye çok başka bir şekilde ilerliyor. Hem kendimi buna hazırlamak için hem de bunun içinde e, yeniden ders çalışmak, yeniden öğrenmek için benim için de iyi bir pratik oldu açıkçası.
Abi son olarak eklemek istediklerin neler? Ben tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Dinleyen herkese de teşekkür ediyorum. Ee, Bu süreçte böyle uzaktan bir söyleşi gerçekleştirdik. Hem de zaman kısıtımız vardı. Ona rağmen mümkün olduğunca bir takım konulara girmeye çalıştık. O konulardan çıkarken ve söyleşiden <laughs> çıkarken herkese veda etmeden bir tek şunu söyleyeyim. Bu süreç bize dilerim, yani bunu bir dilek olarak söylüyorum. Bir tespit değil, bir dilek olarak söylüyorum. Dilerim bu süreç bize biraz daha sadeleşmeyi öğretir. Dilerim bu süreç bize yine sabırlı olmayı öğretir. Sabır benim çok değer verdiğim bir erdemdir. Bu süreç bize paylaşmanın, dayanışmanın değerini öğretir. Bilime inanmanın değerini öğretir bu süreç. Bütün bunlardan fazlası belki ya da bütün bunlarla birlikte aynı zamanda e, sanatın e, hayatımızdaki o hayal kurma yeteneği, o meraklı olma becerisini kazandırma konusundaki yolculuğunu öğretir. E, dilerim bu süreçten birazcık daha yüzleşme ile çıkarız. E, o yüzleşmenin sonucunda da hesaplaşma ile çıkarız. Böylece sohbete başladığımız yerde noktayı koyalım diyorum. Yüzleşme diye başlamıştık, yüzleşme diye bitirelim. Çevrimi de böyle tamamlamış olalım. Dinleyen herkese ve sana çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Biz de tekrardan çok teşekkür ediyoruz abi. Birçok noktada bence bunu dinleyen birçok kişi aa evet ya böyle de bakmalıymışım diyecektir. Ben şahsen dinlerken öyle hissettim. Tekrardan